Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere e, yoğun istek üzerine setup'ımı e, ve oyun oynarken neler kullandığımı göstereceğim. İşte klavyesinin olsun, bilmem neyinden olsun falan. Yani bugün arkadaşlar e, ekipman vlogu tarzı bir şey. Ne, ben böyle çok video çekmediğim için nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden gördüğünüz gibi burada ben varım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle e, neyle başlayacağımı bilmiyorum. Direkt monitörlerden başlayacağım. Kasa falan en sonda, bilgisayarın içindekiler falan. Arkadaşlar şimdi burada bir tane e, Game Booster'ın e, Game Booster yazısı gözüküyor mu bilmiyorum ama bir tane monitörü var. E, yirmi dört inç miydi bilmem neydi. Ama iki yüz seksen hertz, gördüğünüz gibi kutusu da burada arkadaşlar. Ee, sonrasında ikinci monitör olarak, aslında ilk monitörüm buydu benim. Daha sonrasında e, daha iyi bir monitör aldım. İşte bunu ana ekran, bunu da ikinci ekran olarak kullanıyorum. Bu da arkadaşlar Asus'un bir tane monitörü. Ee, ben zaten modelleri şeye falan koyarım, e, bilmem ne yaparım açıklamada. Ee, bu da V G bir şey bir şeydi. Tam olarak hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar sonra işte e, masaya geçelim. Masamda burada peçete falan var. Siz bunlara aldırmayın. Burada da var. Mendil var. Ee, burada eski klavyem var. Beyaz. Blue switch olan. Burada kulaklığımın kutusu var arkadaşlar. Kulaklığım bu. SteelSeries Nova Arctis Nova beş Wireless. Zaten videosunu yapmıştım. İşte sıkıldığımda bunu kullanıyorum. Bununla değişiyorum. Şu anki güncel klavyem hemen şöyle Logitech'in ee, klavyesi G dört yüz bir şeydi. Hemen bir dakika kutusunu alıp geleyim. Ee, arkadaşlar şimdi her şeyin direkt böyle kutusunu alıp geldim. Şu klavyenin kutusu gördüğünüz gibi G dört yüz on üç T K L S E. Ee, şu an güncel olarak kullandığım bu ama arada istersen dediğim gibi şuna falan değişiyorum. Daha sonrasında işte burada mouse'um var. Gördüğünüz gibi. Mouse'um da hemen kutusu bu. SteelSeries'in. Yani SteelSeries seviyorum. Aerox üç Wireless. İşte hafif falan bayağı Allah. Hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam Mongraal de eskiden bunu kullanıyordu. Bu arada Mongraal kullanıyor diye almadım. Ee, öyle bir şey yok. Ee, sonrasında arkadaşlar kullanılan mikrofonum. Ee, işte HyperX herkesin, tüm yayıncıların evinde olan e, ama belki kullanıyorlardı bilmiyorum. Belki kullanmıyorlar ama illa her yayıncıda vardır yani.
İyi bir başlangıç mikrofonu. Yani fiyat performans olarak da gayet iyi. Ben beğeniyorum. Arkadaşlar işte burada e, su şişem var. Sonrasında cüzdanım falan var. Sonrasında işte burada kulaklığımı bağlamak için e, bir aparat, cihaz bir şey var. Burada garip şeyler var. Bunu bilmiyorum. Sonrasında bu da e, mouse'umu bağlamak için. Aynı şekilde ama şu an şarj ettiğim için kablolu kullanıyorum. Daha sonrasında mousepad'ime geleyim. Mousepad'im e, Trendyol'dan aldım. Bayağı ucuz bir şeydi. E, fiyatını bile hatırlamıyorum. Yani iki yüz liralarda bir şey almıştım. Kapı çaldı. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Sağ olsun babaannem bana yemek getirdi. Şimdilik bunu böyle koyuyorum. Ee, en son neyde kalmıştım? Mousepad'de kalmıştım. Mousepad'de dediğim gibi ucuz bayağı aldım. Yani arkadaşlar çok da bir şey yok setup'ımın. Gördüğünüz gibi böyle. Bir de sandalyem var. Bayağı yırtık pırtık bir şey. Ee, olsun. Güzel, beni idare ediyor. Belki e, sponsor falan olursa yenisini alırım. Ee, işte sonra burada L E D'im falan var. Facecam'le video çekerken kullanıyorum genellikle. Ama facecam video genellikle çekmiyorum bildiğiniz üzere. Bu arada facecam'imi de burada Everest'ten aldım. Onu da hemen araya katayım. İşte arkadaşlar e, setup'ın üst kısmı falan böyle. Yazıcım da var. Onu da söylemeyi unutmayın. E, şimdi asıl olay kasada arkadaşlar. E, çok bir bilgisini hatırlamıyorum bilgisayarımın. Ama şöyle söylemek gerekiyorsa bu arada kablo dayanıklılığı fazla. Bayağı. Gördüğünüz gibi. E, bilgisayarımda üç bin altmış var. R T X üç bin altmış, e, on iki gigabayt. Yani en iyi üç bin altmış oluyor sanırım. Ee, Intel i beş var. on bir bin dört yüz F olması lazım. Ee, sonrasında on altı gigabayt RAM'im var. Ee, onun harici e, bir, bir gigabayt, ay bir gigabayt diyorum, beş yüz gigabaytlık M iki S S D'm var. Bir de ekstradan bir tane daha beş yüz gigabaytlık normal S S D'm var. Ee, yani çok bir şey yok. Sıvı soğutma değil bu arada bilgisayarım. Şöyle gör-, gözüküyorsa şu kasayı çekeyim. Şöyle gözüküyorsa gördüğünüz gibi işlemcinin kendi soğutması. Yani kasada X, yani markanın adını hatırlamıyorum ama X yani. Burada arkadaşlar terliklerim nasıl, çok güzel değil mi? Sonrasında arkadaşlar işte bir şey kalmadı anlatacak. Bu kadar. Hem masam var. Masayı da nereden aldığımı hiç hatırlamıyorum. Ee, fiyatını falan hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani masa bayağı oldu alalı. iki yıl falan. iki üç falan oldu.
Ee, yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için böyle merak ettiğiniz için bir video yapmak istedim. Yani bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bu arada şunu da söylemeyi unutmayayım. Arkadaşlar ee, yazın ortalarına doğru Temmuz gibi, Temmuz'un ortasına falan setup'ı yenileyeceğim. Yani yenileyeceğim dediğim yeni bir masa alacağım. Bunu ne yapacağım bilmiyorum artık. Yeni bir masa alacağım. Sonrasında kocaman bir mousepad alacağım. Sonrasında monitör standı falan alacağım. İki tane. Monitörleri sağ şey yapmak için. Bir de mikrofon standı alacağım. Mikrofonum için. Başka ne alacağımı unuttum. Bir şey daha alacaktım sanki. Ee, evet arkadaşlar bu kadar bu kadar. İşte bunları falan alıp onları daha sonrasında tekrardan yani bunları oraya taşıyacağım. Monitörlerin standını falan yapacağım. Ee, onun da videosu gelir büyük ihtimalle eğer ki öyle bir şey yaparsam. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Merakınızı gidermek istedim. Umarım gidermişimdir. Ee, zaten açıklamada bilgiler olacak. Çok fazla konuştum. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.